Türkiye devreye girdi. Tahıl krizi bir kez daha tatlıya bağlandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan yaşanan diplomasi trafiğini ayrıntılarıyla anlattı. Putin Batı'yı değil beni dinliyor dedi.
Partisinin grup toplantısında konuşurken kürsüye o not geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan tahıl krizinin aşıldığını tüm dünyaya böyle duyurdu.
Saat on ikiden itibaren tahıl sevkiyatının eskiden planlandığı gibi devam edeceğini bildirdi.
Türkiye'nin arabuluculuğunda sevkiyat kaldığı yerden yeniden başladı. Erdoğan anlaşma sürecini A T V A Haber ortak yayınında anlattı. Putin Batı'yı değil beni dinliyor dedi.
Batı'ya diyorum ki yanlış yapıyorsunuz. Rusya gibi devletin karşısında siz olumsuz davranışlar sergilerseniz tavrını kendisine ezdirmeden koyacaktır. Aynı durumda kendisiyle biz konuşurken bu yaklaşımlarımı da gördüğü için birilerinin vasıtasıyla tahıl koridorunun açılmasına müsaade etmiyor. Bizimle sağ olsun hemen anında görüşüyor. Dün aradım, bugün de on ikiden itibaren tahıl koridorunu açtılar.
Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın da krizin aşılmasının arka planını C N N International televizyonunda anlattı.
Very happy that Russia is back in the uh, process.
Putin ve Cumhurbaşkanı Erdoğan arasındaki görüşmenin ardından Rusya anlaşmaya geri döndü ve şimdi her şey yoluna koyuldu.
Uh, again, they suspended uh, their part of the agreement uh, on Saturday after an attack on uh, one of their uh, ships uh, in the Sevastopol area.
Rusya'nın talep ve beklentileri Ukrayna'ya iletildi ve Ukrayna yapıcı tutum sergiledi.
Uh, they complained, they protested, they wrote letters to the, uh, and we spoke to them immediately.
Rusya, Ukrayna'dan askeri operasyonlarında tahıl koridorunun kullanılmayacağı yönünde yazılı garanti istemişti.
We contacted them because this is very important as they suffered from the
Bu sağlandı.
Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar da sürecin normale döndüğünü söyledi. Erdoğan'ın liderliğinde Türkiye'nin bölge ve dünya barışına yönelik katkılarına dikkat çekti.
Sayın Cumhurbaşkanımızın yaptığı, bizlerin yaptığı girişimlerle bu işi hala yola soktuk. Tekrar çalışmalar başladı. Bunlar Türkiye'nin kıymeti, Türkiye'nin rolü, Türkiye'nin hem dünyada hem bölgemizdeki etkinliğinin açık göstergesi. Bugüne kadar bu sayede on milyon ton, on milyon tondan fazla tahıl ihtiyaç sahiplerine nakledildi.